Evet kıymetli gençler, bugün İstanbul'dayız, Beşiktaş'tayız. Beşiktaş Spor Kulübümüzün Sayın Genel Sekreterini ve Yönetim Kurulu'nu ziyaret ettik. Beşiktaş Kulübümüz altı Şubat depremlerinde ve sonrasında deprem şehirlerine ve Adıyaman'a göstermiş olduğu dayanışma ve destek için teşekküre geldik. Başkanımızın Adıyaman'ımıza ve gençlere selamları var. Biz de buradan Adıyaman halkı adına tüm Beşiktaş camiasına, yönetimine, futbolcularına, bütün taraftarlarına en derin saygılarımızı, şükranlarımızı sunuyoruz. Onları en kısa süre içerisinde Adıyaman'ımıza misafir etmekten büyük bir onur duyacağımızı ifade etmek isterim.
Evet başkanım, tekrar hoş geldiniz diyorum. Burada hem Adıyaman Belediye Başkanımızı ve heyetini ağırlamaktan şeref duyduk. Ee, bildiğiniz gibi Beşiktaş olarak biz Türkiye'deki tüm e, sosyal olaylarda veya afetlerde duyarlılık gösteren bir kulübüz. Bu yüzden Adıyaman'da bizim göz bebeğimiz. Orayla devamlı bir kalp kalbe, gönül gönüle bir bağımız var. Sağ olsun başkanımız kendisini, kendileri bizleri Adıyaman'a davet etti. Kabul ediyoruz başkanım. Beşiktaş olarak e, en kısa zamanda Adıyaman'a gelip Adıyaman'daki genç kardeşlerimizle bir araya geleceğiz. İnşallah orada takım otobüsümüz, e, mu-, e, muhtemelen genç takımla beraber geleceğiz. Belki bir maç yapma imkanımız da olacak. O maçta da tüm Adıyamanlı arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi, gençlerimizi <clears throat> stada bekliyorum. Adıyaman'da buluşmak üzere diyorum efendim.